Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni model ve yeni rengimizle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ipimiz çok güzel bir renk. Böyle köpük renginde duruyor. Şöyle hemen numarasını verelim. Ekran görüntüsü alıyorsunuz. doksan beş numara, işte şurasını gösterdiğiniz zaman aynı rengi size veriyorlar. Alize Angora Gold serisinin her zamanki kullandığım ip arkadaşlar. Ee, çok güzel bir model anlatacağım. Ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yapımı da oldukça kolay. Sizlere elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Biz, benim ileri e, çıkmamı, yani ilerlememi istiyorsanız arkadaşlar, izlediğiniz videonun altına yorum bırakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen videomuza geçelim. Tığım her zamanki kullandığım üç numara bir yetmiş milimi. Ben size yine model anlatacağım. Siz bunu istediğiniz şekilde değerlendireceksiniz. En çok aldığım sorulardan biridir arkadaşlar yaka kısmı falan. E, çünkü bir yeleğin yapım aşaması uzun sürüyor arkadaşlar. Ben her gün video attığım için her gün yaka kısmını öremem biliyorsunuz. En fazla üç günde falan e, bir yeleğin yapımı bir haftayı sürüyor. O yüzden ama en yakın zamanda bir modelin baştan sona anlatımı gelecek. Yapmaya başladım. Arka kısımda örüyorum. Detaylı anlatımını da sizlerle paylaşacağım. Güzel bir modelimiz. İnşallah beğenirsiniz. Sipariş aldım. Siparişi de size anlatacağım arkadaşlar. O ördüğüm baştan sona anlatımını size gerçekleştireceğim. Tığımız her zamanki kullandığım üç numara bir yetmiş milimi. Tabi siz hangisini kullanmak istiyorsunuz onu kullanabilirsiniz. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizi gevşek çekiyoruz. Çok gevşek değil, çok da sıkı değil. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Çünkü sıkı çektiğiniz zaman zincirlerin içine batması zor olacak. Çünkü bu zincirlerin içine batacağız arkadaşlar. Daha rahat ve daha kolay örüm için gördüğünüz gibi parmağımı hiç dolama yapmıyorum. İki kere doladıktan sonra rahatlıkla arka taraftan geliyor. O şekilde zincirlerimi çekiyorum. Sıkı yapmıyoruz. Gevşek de çok yapmıyoruz. Çok aşırı da gevşek olmayacak. Fazladan yine zincir çekiyorum ben tabi. Siz size yine kesimini göstereceğim. Zincir kesimini şöyle fazladan zincirimi çektim gördüğünüz gibi. Her modelimde göstermeye çalışıyorum. Hani bilmeyenler belki bu videoma denk gelir diye her videoda göstermeye çalışıyorum. Şöyle odaklamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, tığın başını doluyorum. Şöyle bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıp içine bakın. Tığımın içinden çekiyorum. İlk önce ikisini, sonra ikisini. Tığın başını doluyorum, bir sonraki.
Tığın başına doluyorum. Bir sonraki. Tığımın başına doluyorum. Bir sonrakine ikili trabzan. İlk önce ikisini, sonra ikisini. Modelimiz zaten trabzanlardan ve zincirlerden oluşacak arkadaşlar. Daha doğrusu fıstık da var. Modelimizin içinde örümcek ve fıstıklardan oluşan bir model olacak. Zincir trabzanımız sadece kenar ve kıy kenar kısımlarında uygulanacak. Modelimizin geneli örümcek ve fıstıklardan arkadaşlar. Duruşu da çok güzel modelimizin, inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın. Tığın başına doluyorum. Zincirlerin içine batıyoruz. O yüzden dediğim gibi zincirlerimizi çok sıkı çekmiyoruz. Bakın batarken hiç zorlanmıyorum. Rahatlıkla trabzanlarımı yapıyorum. Bu sıramızı yapalım arkadaşlar. Bir üst sırada tekrardan e, trabzan uygulayacağız. Onu da biraz gösterip ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trabzanlarımı uyguladım. Şimdi tekrardan bakın fazladan da zincirim arttı. Onun da kesimini göstereceğim. bir, iki, üç, dört. Zincirinizi fazladan kesin. Trabzanınızı ölçünüze kadar trabzanlarınızı yapın arkadaşlar. Ondan sonra model kurumuna başlarsınız. Ee, bir sıra daha trabzan gidilecek. Birinci fıs trabzanın başına batmıyor. Çünkü zincirimizi trabzandan sayıyoruz. İkincinin tepe kısmına batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde bakın. İkisini bir, ikisini bir. Her birinin tepesine bataraktan ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Ben iki sıra trabzan uyguladım. Tabi bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Daha kalın ve daha ince de yapabilirsiniz. Üst sırada trabzan uygulayabilirsiniz. İsterseniz bir sıra yalancı trabzan sık iğne olaraktan da yapabilirsiniz. Bunlar sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben sadece model anlatıyorum arkadaşlar. Sayı vermiyorum ben modellerimde. Modellerimde bile sayı vermiyorum, düşünün. Çünkü her örümde farklılık gösteriyor. Bilginiz olsun. Eliniz daha sıkıdır ya da daha gevşektir ya da orta ayardadır. Fark etmiyor. Sayı vermiyorum ben. Ölçerekten yapmanız sizin için en iyisi. Şimdi ben sayı veririm. Yaparsınız, küçük gelir ya da büyük gelir. Yani burada yeniden sökmek zorunda kalırsınız ya da sökemezsiniz. Emeğiniz boşa gider.
Şimdi bir sıra daha üstüne trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki sıra trabzanımızı yaptık. Şimdi model kurulumu için üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir modelimi elimde çevirdim. Tığın başına doladım. Birinci değil ikincinin tepe başını bataraktan, tepe kısmına bataraktan bir adet ikili trabzan uyguladım. İkincinin tepe kısmına bataraktan ikinci. Kenar bandımızı ayarlıyoruz. Bunun kalınlığı da size kalmış bir şey. Ben altı tane uygulayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bakın. Zinciri trabzandan saydığımız için altı adet trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın başına batıp bir, iki, üç, dörtlü fıstık yaptım. Bakın kapatıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Aynı yere bataraktan bir, iki, üç, dörtlü fıstık yaptım. Topladım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet zincirimizi çektik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın başına sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncünün tepe kısmına bataraktan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın başına bataraktan dörtlü fıstık yaptım. Bakın uzataraktan ilmeğimi topladım. Araya iki zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Aynı yere batıp ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı yere batıp ilmeğimi uzatıyorum. dört kere aynı işlemi uyguluyoruz. Sonradan hepsini toplayıp kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın başına sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci, dördüncüye sık iğne olaraktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi modelimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Araya iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıp tekrardan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincirle bir, iki, üç, dört, beşinciye bataraktan buradaki trabzanlarımızı uyguluyoruz.
İkili trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar bandımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimizin kurulumu ilk sırası bu şekilde. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çevirdim modelimi. Tığın başına doluyorum. Birinci değil ikinciye bataraktan trabzanımı yapıyorum. Bu kenar bandımız hep aynı şekilde ilerleyecek. İkili trabzanlar şeklinde hiç değişmeyecek. Tığın başına doluyorum. İkili trabzan. Tığımın başına doluyorum. İkili trabzan. Tığın başına doluyorum. İkili trabzan. Bu şekilde hepsinin tepe kısmına battım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken işlem, bu kenar kısmımız hep aynı. bir, iki, üç zincir ve fıstığın ortasına batıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya tekrardan fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dörtlü. Kapadım. Araya iki zincir çektim. Aynı yere tekrar. Tekrardan kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şurada bakın beşli yuva hazırlamıştık ya. Aynı altı zincir çektik bunun gibi. Buraya üstünü almadan sık iğne olaraktan batıyoruz. Sık iğne olaraktan battık. İlmeğimizi uzatıyoruz. Çok uzatmıyoruz arkadaşlar. Çok da kısa olmayacak. Hepsi de aynı ayarda olacak. Buna dikkat ediyoruz. Şöyle bakın, baştaki ipimizi tutuyoruz. Bir zincir çekiyorum. Aynı içinden girip örümceğimi yaptım. Ve aynı yere sık iğne olaraktan battım. Tekrardan uzattım. Bakın aynı boyda. Tek kanadını tuttum. İçine battım. Kapattım. Aynı yere tekrardan batıyoruz. İkinciyi yaptık. Üçüncü örümceğimizi yapıyoruz. Hepsinin aynı ayarda olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü ilmeğimizi yaptık. Dördüncü biraz kısa oldu arkadaşlar. Bakın şöyle tutuyoruz. Örümceğimizi yapıp aynı yere tekrardan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört oldu arkadaşlar. Beşinci örümceğimizi yapıyoruz. Aynı yere tekrardan sabitliyoruz. Tekrar bir adet daha aynı yere tekrardan sabitliyoruz. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, üç, altı tane arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığın başına doluyorum. Bu fıstığın ortasına dörtlü üç, dört kapattım. Araya iki zincir çektim. Fıstıkların kalınlığı size kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde kalın ince yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve buradaki yuvamıza beş zincir çektiğimiz yuvamıza sık iğne olaraktan sabitliyoruz. Sonra ilmeğimizi uzatıyoruz. Bir adet örümcek yapıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bu bir. Şöyle. Örümceklerin boyutuna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Büyüklü küçüklü olmasın. Hepsi aynı ayarda olmasına dikkat edin. Çok yani fark gözle fark edecek kadar büyüklü küçüklü olmasın. Şöyle hemen gördüğünüz gibi altı adet aynı yuvanın beş zincirli çektiğimiz yere sık iğne olaraktan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve sonuncuyu da yapıyoruz. Sık iğne olaraktan battık. bir, iki, üç, dört, altı zincir çektim ve buradaki fıstığımızı iki, üç, dört. Araya iki zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Tekrardan fıstık. Kapadım. Bakın arkadaşlar, duruşu bu şekilde olacak. Ee, şöyle fıstıklarımız ve örümcekli yaptığımız işlem. Şöyle gördüğünüz gibi. İlk sıramız modelimizin kurulumu, yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir ve pardon üç zincir, kusura bakmayın. Tığın başına doluyorum. Kenardaki örümcek trabzanlarımızı uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Tığın başını doluyorum. Pardon, dönüyorum. İkili trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki fıstığımızı hemen yapıyoruz.
Bir iki zincir çekip tekrardan kapatıyoruz ve kapattık ve bir zincir şöyle çekelim arkadaşlar, fıstığımızda açılma olmasın diye. Başka zincir çekmeden bakın modelimiz burada. Örümceklerimiz hazır. İlk örümceğimiz şöyle gördüğünüz gibi burada. İstediğiniz birini bir kanadını baştaki, yani ilk baştakinin ilk kanadını şöyle tutuyoruz. Bakın ilk, ilk başta kanadını çekiyoruz, uzatıyoruz ve sık iğne olaraktan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan batıp birinci kanadımızı yapmış olduk. Şimdi ikinciyi çekiyoruz. üç tane olduğu için istediğinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Çekim şeklinde böyle önden arkaya doğru uzatıyoruz. Bakın modelimizin dönmesi olmasın diye. Şöyle gördüğünüz ikinci, yani şöyle çekip böyle sabitlemiyoruz. Çünkü çapraz dönüyor. Bunun alışını böyle önden doğru almamız gerekiyor. İçinden ilmeğimizi sabitliyoruz. Bir tane, bir, iki, üç, dört zincir, tepe başına sık iğne ile batıyoruz. Hemen diğerini böyle önden arkaya doğru çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, kapatıyoruz. Aynı işlemi tekrardan tekrardan bu şekilde. Bakın hepsini topladık. Sabitledim. Aynı yuvanın içine dört tane zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Hemen buraya fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz fıstığımızı. bir, iki zincir çekiyoruz. Hemen yanına bir daha. Tekrardan kapatıyoruz. bir, iki, pardon. Bir tane zincir çekip fıstığımızın açılmasını istemiyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrarlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hemen en baştakini şöyle çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir, aynı yere tekrardan sık iğne ile sabitledim.
Diğer örümceğimizi oluş, uzatıyoruz. bir, iki, üç, dört. Örümceklerin aynı eşit ölçüde olmasının sebebini bu şekilde arkadaşlar. Ee, üç, dört. Yamuk falan olmasın diye eşit şekilde çıkması için. Evet. Örümceğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir, aynı yere tekrardan batıyoruz. Tekrardan uzatıyorum. Aynı yere tekrardan ve üç, dört. Tığın başına doluyorum. Fıstıklarımı yapıp kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Araya iki zincir. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. bir, iki, üç zincir ve trabzanlarımızı uyguluyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz şöyle elinize biraz düzeltmeniz gerekiyor. Birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle yapraklı yapraklı duruyor. Çok hoş bir model. Şimdi ikinci modelin nereye geldiğini görmek için arkadaşlar onu da gösterelim. Şöyle ikili trabzanlar. Gördüğünüz gibi hepsini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir döndürüyorum. Hemen devam ediyoruz. Modelin nereye geleceğini de gösterelim arkadaşlar. Bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak. Hep aynı şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Bakın burası hiç değişmiyor. Fıstıklı bölümümüz. bir, iki, üç zincir tığın başına doluyorum. bir, iki, üç, dört. Kapattım. Araya iki zincir çektim. dört. Tekrardan kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Bakın burada modelimiz burada. bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncü sık iğne olaraktan battık. altı zincir çektik. Şu alttakini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen yanındakine. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakın bir, iki tane atlıyoruz. Tığımızın başına doluyoruz.
iki, üç, dörtlü fıstığımı uyguladım. Araya iki zincir çektim. Dörtlü fıstığımızı uyguladık. Bundan sonrası tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde. Yani şu örümcekli işlemi buraya yapıyorsunuz. Altı zincir çekip örümcekli işlem, sonra bir üst sırada ilmekleri uzatıp şu işlemi yapıyorsunuz. Tekrar bir daha. Ben şöyle bir iki üç sıra daha öreyim arkadaşlar. Modelimiz tam ortaya çıksın. Ondan sonra bitireceğiz. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi birkaç sıra ördükten sonra modelimiz bu şekilde. Yani çok fazla sıcak olmayacak şekilde ütüleyebilirsiniz. Bu ütülü değil şu anda ama ütü yapmak isterseniz ütünüzün ayarı kısık ayarda şöyle hafif böyle bastı düzeltebilirsiniz. E, modelimiz çok hoş, çok güzel bir model. Şöyle hemen şu artan zincirin kesimini de göstereyim sizlere. Hani yeni başlayanlar, bilmeyenler için fikir olsun diye devamlı göstermeye çalışıyorum çoğu videomda. Şurada başladığımız yer zaten arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada başladığımız yer bir, iki, üçüncüden şöyle kesiyorum ve ipimizi uzatıyoruz. Çekiyoruz. Bakın dibe kadar girdi. O yüzden zincirlerinizi kısa çekmeyin. Hep söylüyorum, uzun çekersiniz. Bunu da iç kısımda saklayabilirsiniz. Böyle altına böyle renkli bir şey koydum. Çünkü belli olmuyordu arkadaşlar. Ee, bakın şöyle çok be-, örneğin belli olmuyordu. Daha net görükmesi için altına böyle bir pembe bir defterimiz vardı. Onu yerleştirdim. Bakın duruşu bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Ön kısmı bu şey, bu tarafı, arka kısmı bu tarafı arkadaşlar. Ee, çok güzel bir model. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.